Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde iPhone altı var. Bunun kurulumunu yapacağız. Telefonumuzu açıyoruz. Şöyle Türkçe dilini seçiyoruz. Daha sonra Türkiye'yi seçiyoruz. Elle ayarla diyoruz. Parmak izini ekle diyor. Biz eklemeyeceğiz. Eklemeden devam edeceğiz. Ekran şifresi koy diyor. Onu da eklemeyeceğiz. Parola kullanma. Parola kullanma. Uygulamaları ve verilere aktarma diyor. Onu seçeceğiz. Apple kimliği oluşturmayacağız. Daha sonra ayarlar kullanma diyor. Hüküm ve koşullar kabul et diyoruz. Sürdür. Sürdür. Daha sonra daha sonra ayarlayabiliriz onu. Paylaşma. Bu kadar basit.